Aa, Bir şey oluyor.
Ne oluyor?
Diye bir şey geliyor diyor.
Abi geldiler abi.
Bir olaylar olacak. Bir olaylar kopacak. Ananı.
Ananı satayım.
Hocam saygılar. Sakin gel. Biz çekimciyiz.
Nasıl?
Sıkmaya başladılar. Bir şey olmuyor buna. Ulan sen ne değişik bir varlıksın. Aha. Dur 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 dur.
Evet şimdi.
Yalnız fena yakışıklısın bak.
İyisin ha.
Nasıl mutlu ettim bak nasıl güldü yüzüne.
<laughs>
Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Abartma.
Ay bak utandı utandı utandı.
Dur.
Donumu da vereceğim al.
Donumu da vereceğim.
O kadar değil hocam.
Baştan alıyorum. Yeni setimiz var. Çok tatlı. Çok da güzel bir saçı var. Klasik dediğim. Bu yenilendi. Bu burada. Okey miyiz?
Okey.
Okey.
Tamam.
Oyunun etkinliğinde çok güzel bir set var. O da burada. Nasıl alınacak, nasıl edilecek, neler var, nasıl yapılması gerekiyor, görevi nasıldır, nedir? Her şeyini burada gösteriyorum. Değil mi? Çok bu arada mükemmel, inanılmaz güzel bir set. Oyunda bilmediğimiz bir boss var. Hayvan gibi ekranı kaplıyor yapan. O burada. Onu gösterecek. Bu uçarken havaya zıpladığımız o zımbırtı şeyi var. Ama o zımbırtı şeyi insanlar elinde çok hızlı bırakamıyor. 2 saniye gibi bir süre çünkü silahı geri alma. Ama benim göstereceğim taktikteki yayında da yapıyordum. O taktikte 0.30 salise yani yarım saniye ile eline alabiliyorsun değil mi silahı? Havada uçarken de eline alabiliyorsun.
Aynen öyle.
O da burada.
İzleyiciler nerede? Ya.
Her neyse. Hadi bakalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum efendim. Umarım keyifler yerindedir. Umarım iyisinizdir diye düşünüyorum. Hafta sonunda gelmişken sizlere 10 numara 5 yıldız bir videoyla karşınızdayım diyorum.
Şak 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 şak.
Alkışlayın lan.
Her neyse arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle bir şey sormak istiyorum. Bugün ne günü? Onu bir alalım başta.
Abi bugün 10 mu?
Cumartesi.
Kafanı şimdi cumartesi.
Söyle bakayım.
Abi bugün senin 23 senedir okuduğun okulun bölümünün günü. Yani bugün Dünya Psikologlar Günü.
Hay psikologlar. Babacım 15 senedir falan. Ben bu arada 15 senedir diye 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 harbiden 15. seneme girdim. Bu arada alkışlayalım. Bunu da alkışlayalım.
Helal olsun.
Evet.
2010-2011 girdiğim üniversitede harbiden bugün 2025 itibariyle, an itibariyle daha doğrusu 15. seneme girmiş bulunmaktayım. Gerçekten çok zor ya. Ve 15'inde yeterlilik sınavım var. Yani çıkacağım yani büyük ihtimal yetmez derlerse bir 15 sene daha vardır diye düşünüyorum. Her neyse arkadaşlar çok güzel bir videoyla sizlerin karşısındayım. Gerçekten 10 numara 5 yıldız. Hemen hızlı bir şekilde ekranları değişirken bu arada başlayacağım ama
Like atla kanka.
Bir atarsan çok seviniriz. Ya sen bilirsin. Atarsan canın sağ olsun.
Mutlu oluruz
Atmazsan da canın sağ olsun. Hiçbir sıkıntı yok. Parmağını yormaya da bilirsin. Bir saniyene bu da bir yarım saliselik bir olay. Ama şunu da söyleyeyim sizlere, 100.000 TL'lik çekilişimiz halen daha devam ediyor. S2jp.com'da. Halen daha katılmayan arkadaşlar varsa s2jp.com'a girip klavyeler veriyoruz. 20 tane, 20 tane mouse veriyoruz. 20 tane kulaklık veriyoruz. 5 tane mi 4 tane mi ne ekran veriyoruz. Bir sürü site bakiyesi veriyoruz. Ya hepsini görüyorsunuz zaten ekranda. Bir sürü olaycık veriyorum. Dediğim gibi s2jp.com'a girdiğinizde çekilişler kısmında çok rahat bir şekilde katılım sağlayabilirsiniz. Bunu da böyle bir sizlere hatırlatmak isterim. Şimdi hızlı bir şekilde klasik sandığımıza bakalım. Bakın gerçekten şu tatlılığa baksana. Mükemmel güzel bir set.
Çok iyi ya.
Bak mükemmel güzel bir set. Ya saç zaten Çok ayrı bir dava.
Yok.
Değil lan saç çok. Bak lan şu saça bak sen.
Abi özür
Saç
Çok iyi lan.
dilerim.
güzel.
Saç var ya.
Özür dilerim, sete uymuyor.
Saç sete de uyuyor. Bu saç çok şeye uyar bu arada. Mesela şu.
Kırmızı olması lazım bu arada abi baksana.
Mesela anladın mı? Her şeye uyabilecek bir saç getirmişler.
Aa.
Gerçekten mesela ne var burada? Bornoz nerede? Burada bornoz vardı. Mesela örnek veriyorum, anladın mı?
Ha bak orada orada orada.
Ya her şeye uyabiliyor ya set. Gerçekten çok güzel bir saç getirmişler. Benim o morlu ayakkabı var ya. Onunla beraber birazdan buna çok güzel bir set yaparım ama bu set de çok güzel. Bu set de çok tatlı. Yayında bana dün çok söylediler bunu aç aç diye. Dedim hayır kardeşim. Beni bir salın. Direkt YouTube'a özel açacağım ben bunu. Hızlı bir şekilde bunu açacağız. Bir bu var elimizde, bir tane SLR'cık var burada gördüğünüz gibi. Bir tane CV3 kask var. 2 var. 1 var. Böyle gözlüklü.
Kask da güzel.
Tatlı bir kask. Evet, bu kask da güzelmiş. Altımızda böyle bir canavar var. Kediymiş bu bu arada. Bir de böyle ufacık, iki de daha da ufalıyor. Üçte bir deli değişiyor. Bir garip bir olaya giriyor. Böyle gördüğünüz gibi böyle bir olaycığımız var burada. Şimdi onu bırakıyoruz. Gidiyoruz babacığım etkinlikler kısmına. Avantaj dükkanına giriyorsunuz. Tamam mı? Ya da tren buradan da olur. Bu arada buradan da gidebilirsin. Direkt etkinlikler açsa buradan da bu avantaj dükkanından da çok güzel bir set. Gerçekten çok güzel bir set.
Aşırı iyi.
Ücretsiz bir şekilde getirmeleri inanılmaz güzel olmuş. Bakın kaskımı çıkartayım kafamdan. Çıkart babacığım kaskı.
Çok iyi bir set ya.
Tak bunu. Gerçekten çok güzel bir set getirmişler. Adidas'ımsı bir set aslında.
Evet.
Ama gayet tatlı, gayet güzel. Saçı da tek başına güzel bu arada. Mesela saçı da buna taktığımızda gayet...
Uyumlu abi, her şey uyuyor.
Oğlum bu bunun.
Direkt.
Ne oldu lan?
Bunun lan bu.
Harbi aynısı oldu abi.
Vallahi reis şüphelendi. Bundan çok daha iyi oldu anasını satayım bu. Her neyse dediğim gibi burada bir set var. Bunu çok rahat alabileceğiniz bir olay göstereceğim sizlere. Hepsi tamamıyla dediğim gibi bir videoda. Bakın ben 362 topladım. Saçını alabiliyorum ama almayacağım. Bir yandan 450, bir yandan 350. Şimdi buraya geldiğinizde şuna tıkladığınız zaman hocam burada gördüğünüz gibi görev hanesi var. Hatta şurada ben 2800 yaptım, tamam mı? 2800'ü çok basit bir şekilde yaptım. Ne yapıyorsunuz? Şuradan geliyorsunuz, görevlere bak. Oyuna giriş yapıyorsun. 30 dakika geçiriyorsun. Kaç etti? 100. Herhangi bir modda bir maç tamamlıyorsun. 200. Her gün bir defa evine gidiyorsun. 300. Buradan 300. 31 defa. 31.
31.
31. 31 bin beğeniye doğru harbiden 31 bin beğeniye doğru götürelim harbiden buradan da bunu.
Bunu yapan Türk bence.
Böyle bir anlam olsun. Buradan 200 olduk ya. Buradan 300 olduk. 31 gün boyunca girdiğinizde zaten 3100 burada geliyor. Bunu bir kenara koyama. 300 vardı elinde. Bu harekette 5 düşmanı yen. Çok basit. 5 tane adam vuruyorsunuz. 500 alıyorsunuz buradan. 300 buradan alıyorsunuz. 800. Burayla 300 geldi. 1100. Zemberikli tüccarda buhar parası karşılığında malzeme al. Bir tane limon, soda, o beşlik ya da onluk fark etmiyor. Kaç etti?
Evet.
1100. Bir kez saldırı titanına dönüş diyor. Saldırı titanı yenecek. Ona bastığınızda saldırı titanına dönüştüğünüz zaman 1000 buradan geliyor. 2100 ediyor. Bakın 400 de buradan bir kez çok yönlü manevra tesisatını kullan diyor. O manevrayı açtığımız zaman oluyor o olayda. Bu manevra dediğimiz şeydi değil mi? Bu. Daki
Aynen.
Aynen abi.
çok yönlü manevra. Kaç etti lan biz? Lan oğlum. 1100, 2100, 2500, 300 de bir kez gaz tüpü kullan diyor.
2100'deydik galiba.
O da çok basit zaten. Alıyorsunuz uçma şeyini, gaz tüpünü bir defa içiyorsunuz. 2800'lük bir puanınız oluyor. Ve otomatik olarak 2800 toplandığında şurada gördüğünüz gibi 300 alabiliyorsunuz. Her oyunda zaten 20-20 onar onar topluyorsunuz ki ben zaten buradan aldım. 300 de buradan aldım. 362 tane oldu bende. Ama buraya gelmek asıl olay. Şimdi bu 4500'e nasıl geleceksin 2800? Şu an sende 2800 olacak bu dediklerim yapmak. Direkt 5 dakikalık bir olay bu arada. O diğer 4500'e Nasıl geleceksiniz? Kaç kalıyor geriye hocam? 200, 1700 kalıyor, tamam mı? 1700 de ne demek? 17 gün eve girdiğiniz zaman buradan çok rahat bir şekilde bunu da alıp otomatik olarak 400, 300, 700 ve 50 de oyunla topladığınız zaman buradan alabiliyorsunuz değil mi? Aynen. 750, 800'müş.
Bir de ayrıyetten
100 toplaman lazımmış. Okey. Ne?
oradaki görevler her gün sıfırlanıyor zaten abi. Üst taraftaki.
Hayır, üsttekiler sadece.
Üst. Ha üsttekiler sıfırlan.
Aynen üstteki.
Ha üsttekiler sıfırlanıyor mu? O zaman çok
Aynen.
Evet, günlük görev.
daha kolay. O zaman her gün her gün 300 300 böyle kasıyorsunuz. Demek ki 5 günde bunu çok rahat alabiliyorsunuz. Ben daha yeni fark ettim. Yeni fark ettiğimden dolayı direkt bu şekilde bir hemen hızlıca bir alım olayına girdim. Bu ne? Ha buradan da ekstra ekstra G parası, Mi parası falan alıyorsunuz ya. Yani bunlar da ayrı ayrı bir olaycık ve böyle çok rahat toplayabiliyorsunuz ve bence set çok güzel. Abi ben bu videoda bunu göremeyecek miyim dediğinizi duyar gibiyim. Hayır hocam, göreceksiniz. Hatta ben şuradan göstereyim. Tamam. Gayet bizim İlbey'in ablasına çıktı bu arada İlbeyciğin. Böyle o daha öncesinden tuttuğu jetonlar vardı. Çok rahat, çok bu arada inanılmaz güzel bir set. Bakın ciddi anlamda söylüyorum.
Çok iyi ya.
İnanılmaz güzel bir set. Ben bu seti direkt aldığım gibi bununla takılmaya başlayacağım zaten. O ayrı bir dava. Şimdi biz hızlı bir şekilde hemen oyunda o boss'u falan göstermeye geçeceğiz. Zaten öyle bir gameplay'e geçeceğiz ama öncelikle ben hemen an itibariyle siz güzel izleyiciler için tak diye vuruyorum ve alıyorum direkt. Çok hızlı gelecek hissettim. Baba set gelmedi.
Aha.
Aha.
Hadi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Harbiden gerçekten set çok güzel. Bakın ciddi anlamda söylüyorum. Set inanılmaz güzel. Burada bir şansı arttırdı falan, bize bir yormadan versene ya bize hocam. Ha ne dersin?
Harbiden ya.
5 geldi, 5 geldi.
Aha bir şey geldi.
Kafası mı?
Saçı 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 saçı.
Çant mı? Çok güzel.
Yes!
Çok iyi.
Tam da tam istediğim geldi.
Saç çok iyi.
Aslında al kaç ama seti de alacağım ya. Set de güzel çünkü. Set de çok tatlı bir set bu arada. 6 set.
6.
Aha, hadi be.
Bas.
Ah be.
Lan.
Bulun.
Demek ki şans arttırılmış ya da S2J'in gene diyebiliriz hocam.
<chuckles>
Helallik bir olayımız var. Ver be bize. Bir tane de böyle açacağım.
Lan.
Yapma.
Aa.
Abi.
Milletin istediği.
Herkes seviyor bunu var ya.
Oo. Bir dakika, açık açık kutu açık, bayağı açık kutu bu arada, klasik. Bayağı açık. Ben şu seti istiyorum ya. Şunu bak çıkartalım.
Abi beleşleri birleştirip bir onlu bassana beleşlerle.
Bak şunu yaptım tamam mı? Ben şimdi ne yapacağım izle.
3 tekli bir onlu abi.
Ben bu lan bir dur. Ben bu açayım hadi 3 tekli bir onlu açayım. Bir. Benden bu seti istediğimiz bekleyecek. Ben bunu giydim şimdi.
UC'le bassana.
Dur lan dur.
UC'le basıyorsun.
Tamam. 3 tane böyle. Bu arada dünkü arabada etrafımdan da aldığım bilgilere dayanarak söylüyorum size bunu. Dünkü arabaları halen daha görmeyen varsa o video zaten dün yüklemiştim. Mükemmel arabalar. Etrafımdaki çoğu kişi o arabayı teklide çıkartmış. Ben de dün teklide çıkarttım. Dikkatini çekerim.
Helal olsun ulan.
Tamam, oyunu kandırdık.
Öyle bir olay var. Hadi lan oradan. Şimdi ben yorma bizi.
Buradan da hadi lan.
Yorma bizi. Yorma bizi hadi.
Araba harbiden çok iyi abi ya. Ben istiyorum arabayı, alacağım.
Bu çok güzelsin.
Yapma!
Allah!
Çok iyisi geldi bir de.
Lan hayır.
Çok iyisi geldi bir de. Çok iyi benim emojinin seti.
Evet. Çok güzel emojisi var.
Ben bunu çok seviyorum ya.
Çok iyi bir set.
Ulan zor veriyor, kolayı vermiyor ya.
Bu arada klasikler açık beyler, ben size söyleyeyim. Klasik kutu bayağı açık geldi.
Belki bir buz diyarı.
Bir de buz diyarı patlar mı patlar bu arada. Ama bizim istediğimiz, gönlümüz tabii ki set şu ya.
Setten yana.
Hadi ya, yorma bizi ya.
Hadi be oğlum.
Bak şans arttırılmış falan zaten. Bir daha saçını verdi.
Ananı avradım.
Allah belanı.
Hadi.
Lan oğlum.
Hay ejderini şimdi.
Abi şaka gibi ya.
Kim bu Ejder ya? Hadi oğlum.
Veriyor veriyor. Şimdi geliyor, izle.
Lan iki tane şey verdi.
Sonra geliyor kanka.
Destansı verdi.
Sonra geliyor.
Baba iki destansı verdi. Şu silah halinden erkek hali gibi belki böyledir. Ha?
Erkekten bir şey olmaz abi.
Hadi lan. Nasıl yapacağız ya?
Millah.
Olmadı. Baba buna setin suratını bir döndürdük bizden.
Oğlum.
Hadi.
Abi bak.
Aa, Thompson'ı verdi.
Lan.
Bu kim lan?
Yapma.
Oğlum sen ne alaka lan?
Abi bizim amacımız zaten saçtı abi ya.
Sen nereden çıktın ya kralım? Ya bizim amacımız saçtı. Harbiden. Bizim amacımız saçtı yani.
Belki son onlu da. Ne dedin?
Çok zor ya.
Çok zor ya.
Hadi lan. Hadi lütfen.
Harbiden çok zor ya. Vallahi çok zor. Yemin ediyorum çok zor ya. Ya bak aynısının laciverti var zaten benim. Ama bana bu kadar.
Abi vermediyse vermeyecek. Bence uğraşmayalım.
Bir dakika, ben bu sete bekle.
Ben bu senaryoyu biliyorum.
Ben bu sete ya bu setin aynısı var bu arada. Saç çok güzel. Saç çok. Baksana baba ne kadar tatlı. Bu setin aynısı var.
Hesap tanıtım geliyor.
Al.
Tamam. Bu oha aynısı.
Yani boş yapma.
Oo.
Babacım al 10 numara 5 yıldız. Ya uyum dediğin böyle bir şeydir hocam. Ama ya gidip orada ben 5 saat bedel ödemek istemiyorum. Bakıyorum gene. Ya buna benzer bir set vardı bende ya.
Bir tane daha vardı değil mi abi? Aynen.
Aha.
Şu da öyle bir set.
Şu ortadaki. Denesene abi.
Bu da öyle bir set. Bu da bayağı güzel. Bu da bayağı güzel.
Çok iyi.
Babacım ben zaten diğer sette kullanacağım oyun içerisinde ama şuradan oğlum direkt var ya.
Bunun bir sağdaki.
Bom.
Sen modacı falan mısın reis?
Yapıyorum. Bu sporu yapıyoruz ya.
Varsın varsın.
Aha.
Tamam oldu.
Gayet tatlı. Ya arada bir böyle kırmak da gerekiyor renkleri. Alt böyle de böyle bir şeyler de yapabiliriz. Oğlum saç çok güzel. Vallahi saç çok güzel ya.
Abi destansı şey yap bence.
Vallahi tam slay oldun ha.
Üstteki.
Tam slay.
Nihai setin var ya bir tane kırmızı.
Aha.
Tam slay.
Lobime gelse
Çok iyi.
Aha vallahi çok iyi.
yürürüm.
Tam vallahi çok.
Baba yani ben size bir şey söyleyeyim mi? Garip bir güzel bir çar olduk ya. Buna bir de buna bir de buna bir de alacaksın.
Abi bir de şey.
Tamam mı?
Aha.
Baba direkt pespembe olduk. Ya bir şeylik hissettim ben bizde. Ben böyle takılacağım bu arada. Harbiden söyleyeyim. Şuraya sadece bir tane de silah lazım bize.
Pembe sıkar, pembe sıkar abi. Gir sigara.
Allah aşkına pembe skar alır mısın abi? Rica ediyorum.
Şu mu?
Aa bak orada. Heh, aynen abi.
Oy.
Ha, bu lavuk tutsun.
<chuckles>
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Çok iyi abi.
Harbiden tehlikeli bir... Oğlum ne tatlı oldu la. Vallahi saç çok güzel.
Çok iyi oldu abi ya.
Yemin ediyorum ki size saç fazlasıyla güzel hocam. Ben çok fazla lafı uzatmıyorum. Zaten daha girip bu titanların bir fight'ını falan da izleyeceğiz. Çok fazla lafı uzatmadan hızlı bir şekilde sizler güzel beğenicikler atarken bizler de hemen maçımıza geçelim diyorum. Maçta görüşmek üzere. Let's go. Arkadaşlar gerçekten 10 numara 5 yıldız bir olayla karşınızdayız. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane burada tekne ve 2 tane... Aa!
Ne oluyor?
Bir şey oluyor.
Geliyor. Geliyor.
Eğlenceli diye bir şey geliyor diyor.
Abi geldiler abi.
Baba geriden biraz yakından izleyelim. Tam bak haritanın şurasında, Kameşki'nin burasında bir olaylar olacak. Bir olaylar kopacak. Tam böyle 2.30'da falan oluyor. İlk alanı veriyor ve 2.30'a geldikten sonra burada böyle değişik bir olay olacak. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Ben havanın rengi falan değişti lan.
Abi çok güzel gözüküyor her şey.
Bir dakika. Ananı.
Ananı satayım.
Hocam saygılar. Severek izliyoruz seni. Sakin gel. Sakin gel. Biz çekimciyiz. Nasıl? Bu arkadaş tanımıyorum. 6 gemi var.
Arkadaşım yalan söylüyor.
7'yi ben yedim. Ben sendenim. Bu gemileri alabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Saldırın lan.
Asker saldır.
Oha gidiyorlar.
Bak emir verdim abi, fark ettin mi?
Vallahi gidiyorlar.
Bize geliyor.
Vur. Vuruyorlar.
Sıkmaya başladılar.
Adam.
Bir şey olmuyor buna. Ulan sen ne değişik bir varlıksın.
Allahu Ekber. Abi çok güzel.
Ananı satayım, çok iyi.
Yanına mezarcı vuruldu. Aha.
Nasıl yani?
Aha.
Aha.
Hadi lan.
Buna bir şey olmayacak.
Hadi lan.
Bence bir tık gerileyelim. Buna çok büyüksün. Baba kaç kilo kaç bana bak.
Ananı.
Aha. Dur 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 dur.
Abi. Oy.
Bir tane iyi harcadı bu arada. Oğlum. Tek yedi.
Allah.
Yedi. Kafasına yedi.
Vurdular.
Aha.
Ananı. Çok iyi.
Ananı sat.
Ananı satayım, ne oluyor?
Gerçekten Attack on Titans, yani Titan saldırılarının tam anlamıyla bebek gibi yapmışlar. Gerçekten çok güzel yapmışlar. 10 numara 5 yıldız hocam. Biz çok lafı uzatmayalım. Mükemmel bir olaydı. Bunu girip böyle sevdiklerinizi takım arkadaşlar bir defa izleyin. Herkese tavsiye ediyorum hocam bunu. Tam olarak Kameşki'de bak şurada şu olduğumuz bölgedeyiz. Ve 2.30'da dediğim gibi çoğu zaman çıkıyor. Çıkmadığı zamanlar olursa bir daha denersiniz zaten. Ondan yana bir sıkıntı yok. Biz çok fazla lafı uzatmadan hızlıca bence tam bir beğeni hak eden bir şov oldu burası. Hızlıca hemen yeni maçımıza geçip direkt fightlamaya geçiyoruz. Yeni maçta görüşmek üzere. Let's go. Arkadaşlar görsel şovumuzu bir tarafa bıraktığımıza göre hızlı bir şekilde hemen buradan maçımıza. Babacığım şu o atlamayı bir göstereceğim, bayılacaksınız. Ben bunu bu arada çoktan fark ettim. İlk geldiği andan beri yayında izleyen arkadaşlar bilir. Dedim ki bunu ayrı bir videosunu yapacağım. İnsanlara öyle göstermek istiyorum dedim. Herkes bu olayı fark etsin diye. Çünkü gerçekten sıkıntılı bir olay. Baya baya böyle uçarken elinizde 2 saniye falan kalması insanları baya geriyor. Ama şuradan vektör versene.
Yukarı biri geliyor.
Tamam.
Merdivende.
Hangi merdiven? Benim önüm değildi diye düşünüyorum.
Beni oyundan attı.
Baba ben bunu aldım.
Ne oluyor lan?
Baba ben bunu aldım. Bizimkiler ölüyor. Bana bir tane de shotgun lazım da. Shotgun yok değil mi? Kim vurdu babacığım bizim çocukları?
Güvensiz vurdu abi. Güvensiz vurdu.
Bak mesela arkada ses var.
Ben
Aldık tamam bunu. Nerede? Orada bak izle.
Bu. Bu baba bu. Adam fark etmiyor bile. Normal şartlarda böyle bir şey yapman imkansız. Bana bir de son 2K lazım zaten. Tamam şimdi tam istediğim oluyor, bekle. Babacım toplanın, direkt saldıracağız.
Geldik geldik.
Artık durmak yok. Full sap ya atlan gideceğim ama çok atlanlıyım şu an. Bak mesela ne tarafa gel, bu sağdan oynayalım. Bence buluruz bir adam.
Tamam.
Bak. Orada ileride adam var.
Aynen adamlar var.
Dikkat edin.
Oğlum bug'a girdim.
Bu. Anladın mı?
Çok iyi abi.
Havadayken vurdum adam. Bak şu an mı diyordur nasıl yaptı bu piç diye bunu. Böyle bir olay var hocam. Diğer türlü yapabilirsiniz. Yani ne yaparsanız yapın bunu elinize çıkartmak çok zor. Ama olay şu. Aldınız ya bunu. Mesela tak attın ya. Şunu atacaksın, eline direkt silah giriyor. Bu kadar. Bir daha yapayım. Şöyle. Attı şunu. Bitti. Anladın? Bunu diğer türlü asla ve asla yapamıyorsun. Yani diğer türlü kesinlikle bir sıkıntıya giriyorsun hocam. Ama bu şekilde çok rahat adamları vurabiliyorsunuz ve karşı taraf sizden bunu beklemiyor bu arada. Yani bu kadar hızlı silah çekip baksana. Bak şimdi şeyi göstereceğim. Silahsız halimi göstereyim normal. Bunu bırakmadan. Bak aldım silah elime. Silah aldım. Kaç saniye geçti? Ölürüm ki baba. Dışarıda adam var.
Geldik.
O ne lan? Aldım vallahi. Yatıyor muydu? Ne yapıyordu anlamadım. Şimdi çektim ve son hikayeyi gel. Gelin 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 gelin. Var burada olay.
Geliyorum abi.
Dışarıda mı içeride mi anlamadım. Dışarıda.
Bir saniye yerindeyiz değil.
Bomba çektim. Karşınızda büyük ihtimalle. Girmiş olabilir. Ayak sesi dibinizde mi dışarıda mı?
Dışarıda.
Şu yukarıya bir tane bomba
Nerede var?
İçeride de var, dışarıda da var.
attım ya.
Lan dışarıda da arkamda adam var.
Ben şu merdivene attım bir tane bomba. Arkama atladı. Üstte. Bekle, o üsttekine bir şov yapacağım. Bekle bekle.
Yap abi.
Çok ileriye uçtum. Ananı. Allah'tan vurdu, çok ileriye uçtum baba.
Boşan bekliyorum.
Çok ileriye uçtum. Dur şu arkadakiler lazım.
Ölüyordu lan bu.
Nerede bu?
Aha.
Oto. Bu dibimizdekiler nerede?
Bak. Abi pusuyorlar ya.
Aa, burada Barış abi, Barış abi.
Gördüm.
İki tane.
Tamam. Daha olabilir. Bakacağım oraya.
Karşı var karşı.
Evet gördüm. Atladı karşıya. Dikkat edin, karşıya görebilir sizi. Altta. Alttakini vuracağım bir saniye.
Beni uzaktan vurdu.
Bekle.
Canaz. Ne yapıyor burada ya? Allah belanı vermesin.
Çok iyisin.
Ben o
Barış sen de bana gel.
Geliyorum.
ananı üstte adam geldi.
Geldi.
Bu açan şuraya mermi sık. Random. Üstte değil mi o adam daha?
Aynen abi.
Galiba. Vurdum abi.
Var bir tane daha var, bir tane daha var. Ne oldu?
Sen çok başkasın.
Ne oldu?
Çok başkasın.
Ne oldu? Ula var ya. O diğerine bir tane mermi attın değil mi? Adam git.
Evet.
Çok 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 zor bir adam.
Nereden?
Yardım et, yardım et.
Abi ama bak
Kafanı.
Boğaçan.
gerçekten şu oyunu oynamıyorum diye beni çok zorbalıyorsunuz.
Boğaçan'ın ya mutlaka takım arkadaşları var böyle joystick atan Doğa. Benim loot'um abi en sevmediğim şey kardeşim. Bombam var burada.
Tamam be abi. Tamam be.
Baba ben AUG'a geçiyorum.
İstersen mermi atabilirim.
Deniz girince beni kaldırsana kanka.
Bana şey lazım.
Bomba deniyor.
5.56 lazım arkama.
Al abi. 140 tane attım.
Oradan bence uzaklaş. Oraya gelebilir bu arada, dikkat et.
Sen ha.
Buradan da zaten direkt bütün jetonlar... Ne oluyor lan? Buradaki biz bu üç adamı nasıl bulacağız? Buldum. Önümde.
Aha.
Bu doh galiba. Ben bunu üzerine bir daha uygulamalı göstereceğim. Bak. İzle. Geldin ya. Bu baba bu. Diğer türlü çok sıkıntıya giriyorsunuz.
Ne diyorsun ya?
Bakın söylüyorum tekrar. Gerçekten diğer türlü adam vurmanız imkansız denecek kadar zor. Yani adam kesinlikle vuruyor zaten sizi baba. Ama yere atmayacağım benim gibi böyle. Yani o mobille oynarken onu alacağım, koyacağım baba o çantaya. Aldın tak, anladın mı? Bu kadar. Zaten bunu böyle envantere koysam bile öyle ya da böyle buraya giriyor. İleride bir adam daha var. Büyük ihtimalle beni vuran adam. Onu görmemiz lazım sadece ya.
Bu abi galiba. Molotof atmış. Ha, sen mi attın?
Altta.
Tamam.
Bomba attı bana.
Ben de onu atacağım.
Biliyoruz abi biz.
Yapacağım bu şovu. Geri gitti.
Kulenin üstünde. Abi yedi biraz.
Ya oğlum göstersene ona. Lan! Başkası var. Dur dur orada fight var, orada fight var, yürü. Sen onu bir dürt bürt bir şey yap, ben ona bir şov yapacağım.
Abi şu an bakıyorum ona tam.
Enes var mı? Ananı.
İşte bu çok kötü oldu. Çektim abi.
Çok zor, çok zor. Ben düşerim.
Az dayan abi. Az dayan abi.
Dayanamam. Ya olay bu.
Allah.
Ama tek sıkıntı adamın sizi...
Ananın göz.
Ben kendi kendime şey yapacağım da kalkacağım. Babacım geldim geldim.
Altımda adam.
Fark etti mi? Fark etmedi. Nereye gidiyorsun nereye? Kanka gel bir şuraya ya.
Aynen aynen kaçtım abi.
Lazım setin falan lazım bana ya. Dur şuradan SKS değil hocam. Bana şuradan UMP versen. Zıplaması da vardı bunun. Çok güzel. Oyundan atmazsa araba.
Lan bakayım. Canı çok az abi.
Bakacağım ona. Vurdum ona.
Mesela nasıl?
Helal.
Aa bak bak.
Aa!
Bu göstereceğim.
Ya.
Beni oyundan attı. Şurada görüyorsunuz zaten. Abi bir şey anlatıyordum.
Öldürdük. <laughs> Ya bu ne ya?
Mal mısın sen?
Harbi kaldırın bunu ya.
Ben oyunda şurada şuraya atlıyor, atlarken tam oyundan atıyor beni.
Araba geldi.
Vururum. 1 2 go. Allah belanı vermesin.
Ben de vurdum.
Dönüyor.
Evet abi.
Çok iyisiniz, çok iyisiniz. Demek ki böyle artistlik yapmayacaksın. Artistlik yapmayacaksın, sıkıntı çıkarmış. Ne oluyor? Herkes bir kaldırmaya geliyor. Ne bu tripleri ya?
Az önce niye gelmedi?
Bu adamda baya baya bir şeyler var bence. Kaldırması var.
Oha. Oo. Oo.
Ben de sen şeyler alıyorum.
AMR mi? AMR derken kral. Bu normal bir loot değil bu arada. Dikeyim ver lan bana.
Ben hiçbir şey almadım.
Hadi lan orada. Al al. Adam mı geldi?
Kaldırmaya.
Adam mı geldi?
Evet evet.
Tamam ona da geliyoruz şimdi, bekle.
Kılıçlı geldi.
Sürsene arabayı Deniz.
Abi hiç ses yok bunun.
Baba şunu AMR'e vurmak istiyorum ya.
İnfo at, tamam info at.
Eğer dışarıdaysa.
Evin içinde. Evin içinde abi şu küçük ev.
Evin içi dur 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 orada dur.
Tamam ben bu adamı çıkaracağım.
Ya illa şuradan vurayım bir tane.
<chuckles> Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Bu değildi isteğim. Bu değildi. Evin dışına çıkarsak uçsam arkadan vur. Ama vuracağım. AMR ile bir tane vuracağım. Oğlum neymiş bu, en fazla popüler kaldırma yeri burası mı? Ama tekrardan söylüyorum. Bu arabayı halen daha almadıysanız bence alın. Uzun bir süre değişmem bu arabayı. Bak mor Lambo evet çok iyi. Bu araba da çok iyi. Bayağı güzel araba ya. Turbosu falan. Ölme mesajına gerek yok zaten. Bence çok gereksiz arabalarda öldürme mesajı falan. Şu turbo murbo efekt olsun. Şöyle arkada bir şeyler olsun yeter. Nereye gidiyorsun? Burada adam var mı? Yok.
Bakıyorum yok.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Cool.
Tren dolu tren.
Tren mi dolu?
Aynen bak bir tane var çatıda. Vurmadın mı abi?
Vururum ki. Ananı indi. Yani aşağı indi.
Müsait bir yerde bıraksana. Ha orada.
Aha.
Lan burada burada.
Aa tepe sıkıyor, tepe sıkıyor.
Öldü lan. Oy.
Oy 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 oy.
Tatlı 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 tatlı. Aşağı attı, içeri giriyor. Demek ki adam var orada. Ben anlamadım. Bu adam niye intihar etti trende? Yapmayın oğlum ya.
Altına giriyorum direkt.
Var mı ayak sesi?
Var.
Var var burada.
Bizim arkamızda var.
Hayır burası var abi.
Ha burada yok mu? Çektim bunu.
Merdivene attım.
Aa bunun lootu güzelmiş abi.
Lan bunu kullanma. Arkaya atladı.
Atladı abi arkada.
Bir saniye bakacağım size.
Hadi be.
Lan! Fark etmedi. Fark etmedi, fark etmedi, fark etmedi.
<laughs>
Dur dur bir şey deneyeceğim, bekle.
Lan çok güzel oluyordu ya.
Aa kaldırma yaptı.
Yemin ediyorum.
Kendi kaldırmasını attı. Şey yapamadı. <laughs>
Ya oğlum sen ne egzotik malsın ya. Oğlum adamda 40 para nasıl? Adamda 50 buhar parası var.
Aldım onu.
Ne? 50'yi nasıl toplamış lan adam? Yo, hangi paradan istiyor?
Oha gidiyor.
Hadi.
Ananı abi.
3 soru işareti ne ki? 3 soru işareti ne?
Bilmiyorum.
58 param vardı.
Random veriyor herhalde.
Aa 5-5 param gidiyor. Vay dolandırıcılar.
Bakalım.
Atıyor oğlum bir şeyler işte. CV3 kask falan atıyor. Gel gel ben şey istiyorum, şey market.
Vallahi ben tek attım buraya.
Neyse hallederiz onu şimdi. Şu ilerideki etkinliğe gidelim bence. Bu araba arkada roketler çok garip duruyor ya.
Lan o.
Araba çok güzel.
Uzay olayı iyi de şu uzayın öne gitmesi güzel de öyle normal hali biraz sıkıntı.
Bunun içinde vardı.
Şu gidenin içinde mi?
Aynen.
Yalanlı.
Nasıl söyleyeceğiz onu kanka?
Yalanı şey yaptı.
Allah seni.
Bak.
Oo.
Az önce bize böyle oldu abi.
Böyle oldu abi.
Gidiyor.
O arabayı biri sürsün.
Gidiyor Deniz.
Portal olması lazım hatta.
Ben burada market yok diye biliyorum kanka. Bu ayrı bir dava.
Dur oğlum.
Neresi var market?
Oradan atalım.
Oğlum bu adam büyük market değil ki. Bu adam soda limon satıyor. Siz yanlış info verdiniz. Neyse. Bunlar var ya.
Bandajın var mı senin? Barış
Bunlar Mayta'dadır, Mayta'da.
Ne?
Ananı.
O ne oğlum?
Nerede?
Ne?
Boşa lan nereye gidiyorsun boşa at.
Oha.
Rahatta kal, rahatta kal. Deniz biraz sakin ol kanka.
Öyle bir şey yedin ki Deniz yani.
Çok heyecana giriyorsun bak. Dün de Allah böyleydi. Sakin ol oğlum, adamla fight diyoruz. Çok geriliyor, çok geriliyor bizim şu. O kastı ve önümüzde Monster Truck var.
Öldü.
Altta.
Gördüm adamı.
Fightlıyorlar abi.
Deniz arabayı al. Unutma.
Abi.
Buradayım lan, burada.
Abi büyük oldum ya ben.
Buradayım lan. Buradayım lan.
Lan bu kim?
Bir şey diyeyim mi? O evi çıkartmayız bak.
Abi kafa karıştıracağım, kafa karıştıracağım.
Aa, diğeri deny attı.
Diğer kilimi çekemedim.
Aa arka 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 arka.
7.
Ay çok iyisin abi sen.
Helal.
Arkaya bakıyorum.
Tutarım seni gel.
Cover'ım ben.
1, 2, 3.
Abi Deniz'i alıyorum.
Hadi be.
Hadi ya.
Of.
Ben inandım vallahi abi yiyecek diye.
7 zaten. Ölmedi ama.
E, yedi mi? Bende gözükmedi.
Evet evet. 7 ölmedi ama. Düşe kalka gidiyoruz işte. Biraz yaram.
Abi gene arkaya kafayı yiyeceğim ya. Hep
Ölmezsin değil mi?
Nerede abi?
arkada ölüyorum. Bana bir tane atsana.
Ben normal etrafınızı mermiliyorum.
Kanka kim yok. Kim yok Deniz.
Tamam.
Mal var.
Hiç bakıyorum. Göremiyorum.
Nereden gidiyor arabayla?
Çık abi şuradan.
Sola doğru gidiyor. Göremiyorum adamları.
Ana aşağı gidiyor.
Dönü söylesem var ya abi direkt arka geliyor ya.
Dönüşülmüyor değil mi burada? Kullanım sınırı açıldı diyor.
Aa, nasıl yani? Aa.
Şu kayalara baksana.
Gördüm abi adam yerde yatıyor. Yerde yatıyor.
Nerede?
Şurada. Bir de tepe var.
Ben yapmıyorum.
Ben diğer... Ulan biraz mermi at. Ben... Tamam.
Abi hiç kitim yok. Var mı sen?
Attım abicim, al.
Sağdan geliyor.
Ben şöyle üstten üstten oynayabilir miyim? Hangi sağdan?
Bomba atıyor.
Tamam, bomba attı. Sodayı hemen hızlıca iç.
Bakacağım bir dakika kanka.
Sodayı hemen hızlıca iç lütfen. Ya ananı. Mermi at, mermi at. Bu aç orada sadece mermi at. Nereye atıyorum manyak?
Orada değil lan başa.
Sola doğru at.
Sağ mı sol?
<laughs> Abi ses kasamıyor ya.
Lan buradaymış tamam.
Aynen aynen. Alt alt, geri sıkıntı değil. Görmem yeterli. Deniz orada kalsana.
Abi 4 var.
Tam burada abi bak şu ağaçta.
Deniz öyle ya da böyle benim önümde sana oynayacak, tamam mı? Benim zaten 5 pet değilim alan.
Tamam.
Arkam yok. Bunlar 4 ise temizliğe temizliğe gideceğiz. Benim buraya geçtiğimi gören var mı? Yok. Birini gördüm.
Tamam gelmez ya inşallah.
Bitiremem. Emin olduğum an vuracağım. Hayır, güzel.
Abi o bug var orada.
Ben görüyorum ama bitiremem. Tam bir alana gitti.
Alana düştü.
Bekle. Hadi bana göster artık.
Son iki.
Döndü. Ama onun artık bulması lazım.
Oğlum araba nereye gitti? Araba gitti. Kayada var abi hala.
Ha sana gitti.
Aynen aynen aynen.
Aynen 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 aynen.
Zıpla kanka. Adam kayada bu arada. Düş be.
Kayanın solun tarafında.
Can enerjini bas bırak. Yo yo ben rahat oynamak istiyorum bu oyunu.
Fark etmeyeceğim.
Yapışkan bomba mı?
Bomba diyeceğim.
Yapma.
Deniz az daha sağla atsana. Tam taşın arkasına doğru. Öyle de değil.
Çok iyisin lan abi.
Bu taktikle bitirmek çok işe yaradı. Dediğim gibi normal uçsaydım direkt pav diye gidecektim. Adamın yeri güzeldi. Ama yapacak çok da bir şey yok. Bir tane de C4 atalım. Allahu Ekber. Patlasın kardeşim bu. Şu Karakin'de en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi. 10 numara 5 yıldız. Bir maçın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tekrardan dediğim gibi çok rahat bir şekilde alıp bunu envanterinize koyarak bütün her şeyin içine geçebilirsiniz diyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Eğer ki hoşuna gittiyse bir adet beğeninizi bırakmayı videodan çıkarken unutmayın diyorum. Totalde 29-32 killik 10 numara 5 yıldız maç oldu. Tekrardan söylüyorum, 100.000 TL'lik çekilişte s2jp.com'da oradaki çekilişe de katılmayı unutmayın. Ekrana görüntülerden hangisi demek isterse onları tıklayıp onları izleyebilir. Halen de abone değilseniz şu yandan tıklayıp kanalıma abone olabilirsiniz diyorum. 5 milyona çok az kaldı çünkü. Abone olmanız fazlasıyla önemli diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.